Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, bakan sabaha karşı duyurdu. Şok darbesi yapıldı. Çok sayıda terörist öldürüldü. Türkiye intikamını almaya devam ediyor. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Güler, dün gece on üç terörist etkisiz hale getirilirken bugün de on iki bölücü terörist mensubunu etkisiz hale getirdik. Böylece yılbaşından itibaren etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin yüz elli altıya ulaştı ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre Bakan Güler, Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nden sevk ve idare ettiği Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik hava harekatları sonrasında pilotlara seslendi. Bakan Güler, dün gece maalesef Pençe Harekat Bölgesi'nde görev yapan altı kahraman evladımız şehit oldu. yedi kahraman silah arkadaşımız da yaralandı. Bugün de Pençe Kilit Harekatı bölgesinde çıkan çatışmada da altı kahraman evladımız şehit oldu. altı kahraman silah arkadaşımız da hafif yaralandı. Kahraman evlatlarımız aziz vatanımızın mukaddes savunucuları olarak üstün bir cesaret ve fedakarlıkla görevlerini yaparken şehadet makamına ulaştılar. Şehit olan silah arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı diliyorum şeklinde konuştu. Acımız büyük, ancak evlatlarımızın intikamını almak için irademiz tam. Bugüne kadar şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız diyen Güler şöyle devam etti. Dün gece on üç terörist etkisiz hale getirilirken bugün de on iki bölücü terör örgütü mensubu etkisiz hale getirildi. Böylece yılbaşından itibaren etkisiz hale getirilen terörist sayısı iki bin yüz elli altıya ulaştı dedi.